Burası
Bura Terme'ye bağlı vekilim, bura Çarşamba'ya bağlı.
buradan bu taraf.
Ha.
Terme'ye bağlı diyeceğiz.
Bu tarafı Terme'ye.
Emir Yusuf mu bu mahallenin?
Taşlık.
Taşlık.
Taşlık olarak.
Taşlık Mahallesi.
Taşlık.
Evet.
Şimdi bu sıkıntıyı yaşayan Taşlık'ta Sancaklı bir de Denizler Mahallesi.
Çekelim onu.
Çarşamba'nın Denizler Mahallesi.
Ne sıkıntısı yaşıyorsunuz burada? Bunu bize
Sıkıntı şöyle. D S İ'nin yapmış olduğu bundan beş yıl önceki çalışmalardan Simelit Gölü'nden başlayıp Kargalı Gölü ve Dumanlı Gölü Çarşamba'ya ait dalga kıran suyun denize tahliye olması için göllerin ağzına e, deşarj yaptılar, kanal yaptılar.
Dalga kıran yaptılar.
Buradan da e, yaz mevsiminde, kışın değil de yaz mevsiminde suların düşmesiyle, taban suların düşmesiyle deniz suyu deniz suyu geriye e, basıyor.
düşmesiyle deniz suyu içeri doğru basıyor.
E, ovalarımızı, kanallarımızı hep doldurdu.
beş yıl öncesinde buralarda bu tarımı yaparken çeltik ya da diğer e, tarla bitkileriyle ilgili uğraşırken böyle bir sorun yaşıyor muydunuz?
Yok. Yok. Yoktu böyle bir sorun yok.
Dolayısıyla hani bu e, suyun denize deşarjı için e, çiftçi yararına düşünülen bir şeyin uygun prosedürlerle yerine getirilmediği için bu sefer tersine burada deniz seviyesinin aşağısında olması, Terme'nin Çarşamba sınırındaki Taşlı mahallesindeyiz.
Evet. Evet. Aynen güzel. Hı hı. Evet. Taban arazisi. Evet.
Sancaklı Mahalle muhtarımız.
Evet.
Bu durum iki tane sorun yaratıyor değil mi aslında?
Evet.
Bunlardan bir tanesi üreticiye özellikle taban suyundan faydalanılarak e, bu bölgenin geleneksel ürünü olan ve e, ülkemizin e, çeltik üretiminde yıllardır önemli yer tutan Terme Çarşamba bölgesi e, yapılan dalga kırandan sonra deniz suyunun e, yaşam alanlarına doğru, özellikle sulama alanlarına, tarlaların içine doğru basmasından dolayı çeltik ekiminde artık eski verimi alamamak, tam tersine e, tuzlu suyun e, ürünü çürütmesiyle sonuçlanan bir süreç yaşıyorsunuz.
Evet. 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 Ekolojik sistemi de bozdu. Balıklar öldü. E, tat, tatlı su balıkları gölde hep öldüler.
Balıklar
Bunlar e, tespit edildi zaten. Biz bununla ilgili Ziraat Odası Başkanımız Ferda Bey, Başkanımız,
o çabalıyor.
Kaymakam Bey e, şikayette bulunduk işte. D S İ'den e, sorumlu kişileri çağırdı. Dedi ne gerekirse yapılması gerekiyor dedi.
Ama beş yıldır
Toplantıda ama yok, geçen sene oldu bu olay.
aha,
Ama daha önce geçen seneden beri hiçbir şey yapılmadı.
anladım.
Bunu dedi yapan sizsiniz dedi Kaymakam Bey. Mühendissiniz dedi. Madem dedi bunu yaptınız, çok güzel bir şey oldu. Aslında ovalarımızı su basıyordu. Şiddetli yağmurlarda suyumuzu tahliye edemiyorduk. Ürünlerimiz komple yanıyordu. D S İ güzel bir çalışma yaptı ama bilinçsiz oldu. Yani geri hesabı tersine döndü. Denizin böyle dolacağını hesap edemediler. Buna bir kapak sistemi mi? Artık e, set sistemi mi yapmaları, bir şey yapmaları gerekiyor.
Set sistemi yapıp taşanı oraya
Evet.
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 götürmek.
Geriye dönmemesi için suyu.
Yani deniz deniz kotunun üzerinde bir set olacak.
Heh, aynen.
Su ondan sonra taşacak.
Evet. Evet, ya kapak sistemi böyle açılır kapanır.
Set kapağı
Yani endüstriyel tarımı düşünen ülkelerin yaptığını yapacağız.
Aynen. Yani dünyada örnekler.
Termeyi nereyle kıyaslayabiliriz? Hollanda ile kıyaslayabiliriz değil mi?
Evet.
Hollanda'da bu aynen bu anlattığımız gibi yapılıyor. Deniz seviyesine kadar su kaldırılıyor. Deniz seviyesine geldikten sonra da kanalları da oraya taşımak lazım.
Evet.
Aktif deşarj yapmak lazım.
Evet.
Deniz seviyesine geldikten sonra da denize doğru deşarj etmek lazım.
Evet.
Ama ne yapıldı? Kanal açıldı. Kanal direkt denize bağlandı.
Kanal açıldı. Evet. Direkt bağlandı. Su seviyesinin yazın düşmesiyle deniz suyu bu sefer e, geriye bastı.
Bu şimdi arkamızda ve önümüzde bulunan bahçeler sizin mi?
Evet.
Tarlalar.
Bir arkada da vekilim seksen dönüm daha yer var.
Heh.
Hiç çeltik yok.
Hiç çeltik ekmedin.
Yok.
Niye?
Ektim yanında gitti.
Yandı gitti. Bir daha ektin, bir daha yandı, daha da bıraktın peşine.
Ne bileyim işte.
Neyle ekiyorsun mesela?
Drone.
Drone, drone ile ekiyorsun.
Drone.
En son gübreyle beraber ektin.
Ha, gübre.
O da yandı. Tarlanın hali bu.
Oraya şimdi traktör gelecek, burayı gözüm görüyor. Bir iki yerleri iyi ama şurayı karışacağım, bir daha ekeceğim.
Bir daha ekeceğim.
E ne yapayım? Tohumla bağlı. Gübre bağlı.
Temmuz ayında ekilen çeltiği biçmeye çalışacağım.
Ne yapayım?
Zararı kurtarmak için.
Masrafı, ben artık kârdan vazgeçtim. Masrafı kurtarmıyor şimdi.
Kârdan var. Kaç yıldır böyle bu iş?
Bu iki yüz senede var. iki yüz seneden beri bu bölgede yüz elli dönüm bile çeltik var aslında. yüz elli dönüm.
Üç sene dediği bizim e, Kargalı Gölü var burada. Taşlı, Taşlı aramızda, Sancaklı'yla Taşlı'nın arasında Kargalı Gölü var.
Evet.
Burası yapıldıktan sonra da burada sorun yaşanmaya başladı. Bizim Simelik'te bir...
Zaten bir üç senedir, üç, dört senedir bu
Akla, bilime uygun tarım yapmamayla alakalı.
Evet, aynen. Hatta e,
Devlet Su İşleri tarafından çiftçinin doğrudan e, bilimsel yöntemlerle desteklenmemesiyle alakalı bu sorunu yaşıyorsunuz.
evet, evet, evet.
Biz de iki yıldır devlet su işlerine bu sorunu iletiyoruz. Özellikle burada hem fazla suyun deşarjı için hem de kurak geçen dönemlerde de sulama amaçlı suyun tarlalara, bahçelere ulaşımının sağlanması için, temizliğinin yapılması için, temizliğinin yapılması için iki yıldır hakikaten en az ayda bir defa, iki defa hem bölge müdürlüğünü hem genel müdürlüğü arıyoruz.
Evet. Evet, aynen. Evet, kanallarımızın temizliğini yapılıp
Ee, iktidar milletvekillerine durumu söylüyoruz. Ama maalesef bu peki bu e, bu zararla ilgili size bir şey söyleyen var mı? Biz sizin zararınızı en azından masrafınızı karşılayacağız, tazmin edeceğiz diye.
şimdi arkadaşımız müracaat etti mi bilmiyorum.
Şimdi şöyle bir şey vekilim, şimdi bu tarlalar iki B. Şimdi kiralık alamıyorsun. Biz bunu Ziyaret Başkanı'yla görüştük. Şimdi bildiysen bir şey alamayın. Şimdi yerin sahibi İstanbul'da oturuyor.
Üzerine üzerine geçmediği için. Üzerine geçmediği
sigorta kasko açısından bir şey yapılamıyor.
Ha, şimdi iki B olduğundan kiralık gösteremiyor yeri.
Ama dün dediler ki Kasım ayına kadar sigortalı sigortası, gerçi onu zirai don için dediler ama burada da büyük bir zarar var.
Ha.
Sen cebinden bunu yatırıyorsun.
Evet.
Karşılığında
Yani Sayın Vekilim şey yapmak lazım, mahkemeye vermek lazım.
Ha.
Bizim Akgöl tarafında e, geçen sene D S İ'ne mahkemelik oldu arkadaşlar, komşularımız, buradaki komşularımız.
Anladım.
Hatta hayvanlarını bile otlatamadılar horuda. Mesela adam horu yapıyor mesela komşumuz. Horuda hayvanı bile otlama, otlamıyor tuzlu suda. Yani geriye basıyor.
Tabii terme pirincini de konuşmak lazım değil mi?
Evet.
Yıllardır bu ülkede e, en lezzetli pilav suyumuz yok.
Vekilim, suyumuz yok, suyumuz. Çarşamba ırmağı boşa akıyor, suyumuz yok.
Doğru düzgün. Evet.
Yani bu böyle olmaması lazım.
Dolayısıyla burada pirinç üretimi yıllık
Buraya
Evet.
elli altmış bin tondan yıl, yıllık elli altmış bin tondan bugün bu bölgede Terme Çarşamba bölgesinde sanıyorum üreticiler daha iyi bilir, on bin tona kadar indi herhalde çeltik üretim.
buraya demiş. Bunu kendi resmi ekran grup. Öbür tarla. Abi kendi resmi.
Bizim yok, bizim köylerimizde fazla yapan yok. Yani şöyle fındık olmayan araziler.
Evet.
Buralar fındık olmayan araziler.
Şimdi o değil mi bu? Yetiş.
Fındık olmayan arazide ne olur? Çeltik olur. Başka zaten mısır yapsan para kazanamıyorsun. Soya yapsan para kazanamıyorsun.
Evet.
Ne yapacaksın? Çeltik yapacaksın. Bu da çeltikte de bu sorunu yaşayınca ne olacak? Daha yapacak bir şey kalmıyor yani.
Sıkıntı büyük.
Büyük. Aynen.
Vekilim bir tohum, bir kilo tohum altmış iki lira.
Tarım,
Şimdi adam bir kilo tohum altmış iki lira verip aldı buraya ekti.
evet.
Olmadı. Tuzlu sudan yaptı.
İlacını koyacak.
İlacını koyacak.
Bunların hepsini akari mazotla yapacak.
Gübresini koyacak. Bu altmış iki liranın üstüne altmış iki bir kilo tohum altmış iki lira. Bunun üstüne ilacı, mazotu, gübresi bunları koyacak, işçiliğini koyacak. Olmadı. Tekrar bunu baştan başlayacak.
Tekrar. Aynı turu bir daha binecek.
Aynı turu bir daha yapacak. Ha, durum burada zaten belli. Arka tarafta geçemiyoruz.
Abi resmi çekebiliriz, gösterebilir miyim?
Yağmurdan dolayı arka tarafa geçemiyoruz. Arka taraftaki yerde burada yine ufak tefek otla beraber gözüküyor ama
seksen dönüm komple gitti. seksen dönüm.
seksen dönüm yer.
seksen dönüm yerde hep boş.
Ha.
Şimdi videosunu telefonun ekranı kırık da diğer bana atacaklar şimdi.
Ha, videosu var ama. Ha, ekranı göstermiyor.
Orada oradaki arazide hiçbir şey yok.
Uygun koşullarda e, tarım yapıldığında en az seksen tona yakın yetmiş ton çeltik alınabilecek yer değil mi orası?
Yıllardan beri burada bu adam
Tabii tabii.
yani seksen dönüm yerden ortalamayı yüz, yüz elli ton civarında alabilirdi.
Vekilim ben geçen sene yanlış alacağım, ben yüz otuz ton çeltik sattım bu bölgede.
Bu bölgede.
Evet.
Şimdi zarar.
Bu sene otuz ton, sene
elli ton alabilsem kendimi kurtarabilsem kurtaracağım.
Anladım.
Yaklaşık üç yüz dönüm arazi burada ziyan.
Çok geçmiş olsun. Bununla, burayla uğraşmak, uğraşması gereken Tarım Bakanı, D S İ, burayla uğraşması gereken Cumhurbaşkanı haksız hukuksuz yere saçma sapan işlerle uğraşıyor.
Geçen sene bir ben geçen sene bir trilyon iki yüz milyar tarım kredi verdim.
Ben onu size şikayet ediyorum.
Gübre tohum parası. sekiz, e, dört yüz yirmi milyon da çarşamba şeker pancar kooperatifine verdim tohum parası.
dört yüz yirmi bin liradır.
Evet.
Doğru, tamam. Şu yolu açalım bir.
Toplamda bir trilyon altı yüz lira.
Duralım da yolu aç. Tamam. Geçsinler. Arabalara yol verin.